Değerli dostlarım, bu programımızda iltifat edilmeyecek üç zümre kimlerdir? Peygamberimizin bir hadis-i şerifiyle arz etmek istiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. An Ebi Zerrin anin Nebi sallallahu aleyhi ve selleme kâle. Selâsetun la yükellimuhumullahu yevmel kıyameti ve la yenzuru ileyhim ve la yüzekkihim ve lehum azabun elimun kâle fekere'eha Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme selâse miraren kâle Ebu Zerrin khâbu ve khesiru menhum ya Resulallahi kâlel musbilu vel mennanu vel munfiku sil'atehu bil halifil kâzibi. Sadaka Resulullah. Üç zümre vardır ki Allah kıyamet günü onlarla konuşmaz. Onlara bakmaz ve onları temize çıkarmaz. Ve onlara can yakıcı bir azap vardır. Allah Resulü bunu üç kez tekrar etti. Ebu Zer haybet ve hüsrana uğradılar. Kimdir onlar ya Resulallah deyince Allah Resulü şöyle buyurdular. Elbiselerini sürüyerek yürüyen, yaptığı iyiliği başa kakan ve malına yalan yeminle revaç verip satmaya çalışan. Müslim İman 171 nolu hadisi şerif. Hadiste üç mutlak olarak bırakılmıştır. İsterseniz siz buna erkek veya kadın, isterseniz zümre veya cemaat diyebilirsiniz. Ve yine bu üç kişi veya zümreden maksadın alimler ya da cahiller olduğunu söyleyebilirsiniz. Burada esas üzerine durulması gereken husus bunların kimliklerinden çok vasıfları olduğu için hadiste bu mesele tasvir edilmeyip mutlak bırakılmıştır. Kendisinde kitap çiçeği açan ve Allah'a muhatap olma istidadı verilen insanla Allah konuşmayacaktır. Felaket işte bu ilk cümle ile başlamaktadır. Rahman suresinde Allah onda beyanı yarattığını bir minnet olarak söylediği halde diyor ki şimdi Allah bu insanla konuşmayacaktır. Halbuki insanın konuşması Cenab-ı Hakk'ın mütekellim oluşunun bir delilidir. Kendi konuşmasına delil olan ve konuşan insan öyle bir duruma düşmüştür ki Allah Celle Celaluhu onu kendisine muhatap kabul edip konuşmamaktadır. İnsanın en çok konuşmaya ve derdini anlatmaya muhtaç olduğu bir günde ona sözünün dinlenmemesinden daha çok, daha büyük azap olabilir mi? O medet istemekte ve çırpınıp durmaktadır. Ancak onun yardımına koşacak yegane zat onu hiç mi hiç dinlememektedir. Kur'an-ı Kerim bu tabloyu anlatırken kesin sesinizi ve benimle konuşmayın der. Mü'minun Suresi 108. Çünkü sizin konuşma yeriniz dünyada idi. Orada konuşacak ve üns billahı yakalayacaktınız. Dünyadayken Cenab-ı Hakk'a enis olmadınız. Bugün de o sizin enisiniz değildir. İkinci tablo ise Allah onlara bakmaz. Onların en çok rahmet nazarına muhtaç olacakları o günde Cenab-ı Hak onlara katiyen rahmet nazarıyla bakmayacaktır. Bazı yüzler beşaşet içinde pırıl pırıl parlarken bazı yüzler de o gün asık ve abus olacaktır. Hiç şüphesiz Cenab-ı Hakk'ın rahmet nazarıyla bakmadıkları Bu ikinci grup insanlardır. Herkes ismiyle çağrılırken, herkes bir vesileyle kurtuluşa ererken, kendilerine bakılmayan bu insanların durumu ne kadar feci, ne kadar ürperticidir. Kab İbni Malik'in çok kısa bir süre için cezalandırılarak Allah Resulü tarafından böyle bir muameleye tabi tutulması hem ona hem de vakayı duyanlara ne kadar giran gelir. Halbuki sözünü ettiğimiz kimseler bu akibete ebedi olarak müstahak olacaklardır. Aman Allah'ım, cehennem dahi bu kadar korkunç olamaz. Rahmeti sonsuz bir Rabbin insana bir an dahi bakmaması ne büyük bir azap, ne korkunç bir akıbettir. Ne diyebiliriz ki insanlar hep yaptıklarının karşılığını bulacaklardır. Hayır yapanlar hayır, şer işleyenler de şerle karşı karşıya kalacaklar. Üçüncü durum ise Allah onları temizlemez veya temize çıkarmaz. İnsanlar burada temizlenip oraya tertemiz gitmelidirler. Temizleme ameliyesi dünyada yapılır. Ahirette ise insanı ancak cehennem temizler. Onun için Cenab-ı Hak onları tezkiye de etmeyecektir. İnsanlar imtihan turnikesine bir kere girer ve 12'den vurma imkanını bir kere elde ederler. Kendisine verilen bu fırsatı değerlendiren kazanır. İhmal eden de kaybeder. Bunun üçüncü bir şıkkı yoktur. Değerli dostlarım, Hazreti Eyüp'ün maddi hastalıklara bedel ruh, vicdan, latife-i Rabbaniye, sır, hafi, ahfa, bütün his ve duyguları hırpalanmış, delik deşik olmuş zavallı insan, o gün bu perişan haline bakacak, acaba temizlenebilir miyim diye ümide kapılacak. Ne var ki bu üç sınıfa ait insanları Cenab-ı Hak orada temizlemeyecektir. Ve akıbet onlar için can yakıcı bir azap vardır. Onlar hemen bir adım daha attıklarında karşılarına çıkacak tek şey o korkunç azaptır. Öyle bir azap ki can yakan insanın iliklerine kadar işleyen bir azap. İşte onlar kendilerini böyle bir azabın gayya ve girdabında bulurlar. Böyle bir akıbete düçar olacak olan şu üç zümre kimlerdir? Kimdir onlar ki Allah onlarla konuşmayacak, onların yüzlerine bakmayacak ve onları asla temizlemeyecektir? Ve kimdir onlar ki onlara can yakıcı bir azap hazırlanmıştır? Hadisin buraya kadar olan kısmını okuyan bir insanda müthiş bir merak uyanmıştır ve şimdi o bütünüyle dikkat kesilmiş bu üç meçhul zümrenin kimliğini öğrenmek için bütün tecessüs gücünü harekete geçirmiştir. Allah Resulü sözlerine devamla eteklerini sürüye sürüye gezen, bu söz kibir ve gururdan kinayedir. Roma, Yunan ve Grek tarihlerinde eteklerini sürüye sürüye gezen insanların resimlerini görürsünüz. Mevzuyla alakalı çevrilmiş filmlerde bu daha da açık görülür. Ancak esas olan etek sürmek değil, bu işin bir gurur ve kibir alameti olarak simge haline getirilmesidir. Zaten hadiste kast olan da budur. Gurur ve kibirin nasıl kötü bir illet olduğu ve nasıl kötü neticeler doğurduğu birçok ayet ve hadiste ayrı ayrı ele alınıp işlenmiştir. Mesela bir hadislerinde Efendimiz, kalbinde zerre miktar kibir bulunan insan cennete giremez.
Buyurmuşlardır. Çünkü kalbinde zerre kadar kibir ve gurur bulunan cennete giremez. Müslim İman 171 nolu hadis-i şerif buyurmuşlardır. Çünkü kalbinde zerre kadar kibir ve gurur bulunana Allah Celle Celaluhu hidayet yollarını tıkamıştır. Cenab-ı Hak Kur'an'da şöyle buyurmaktadır. Yeryüzünde haksız yere böbürlenenleri ayetlerimden uzaklaştıracağım. Onları anlamayacaklar. Onlar bütün mucizeleri görseler yine de iman etmezler. Doğru yolu görseler onu yol edinmezler. Fakat azgınlık yolunu görürlerse hemen onu yol edinirler. Bu durum onların ayetlerimizi yalanlamalarından ve onlardan gafil olmalarından ileri gelmektedir. Araf suresi 146. ayet. Kibir basireti kör eden bir perdedir. Kibirle meşbu bulunan bir vicdan, kainatta sayfa sayfa yazılmış mucizeleri göremez, idrak edip anlayamaz. Zira basiret körleşince idrak adına basar da hiçbir işe yaramaz. Büyüklük ancak Allah'a mahsustur. Günde 5 defa minarelerden ilan edilen bu hakikatin bir başkasına izafesi nasıl hoş görülebilir ki? Bir kutsi hadiste Cenab-ı Hak şöyle buyurur. Kibriya benim ridam, azamet ise benim izarımdır. Kim benimle bu mevzuda münakaşaya kalkışırsa onu baş aşağı getirir cehenneme atarım. Ebu Davud Libas 26. Kibriya, büyüklük, ululuk Cenab-ı Hakk'ın bir sıfatıdır. İnsan için iç ve dış elbiseler ne ifade ediyorsa, keyfiyeti bizce meçhul, Cenab-ı Hak içinde kibriya ve azamet aynı şeyi ifade eder. Bu iki sıfatı Cenab-ı Hak'la paylaşmaya kalkan Allah hakkıyla paylar ve cehennemine atar. Kibirli kalbe iman taht kuramaz. Başka bir ifadeyle Allah'tan başkasının taht kurduğu bir kalbe Allah'a iman gelip oturmaz. Hareket ve davranışlarıyla kibri, gurur temsil eden adamın da durumu budur. Hadiste böyle bir insan eteklerini sürüye sürüye yürüyen olarak ele alınmaktadır. İkinci insan veya zümre de mennandır. Allah Celle Celaluhu ona mal ve mülk vermiştir ki bu nimetlerden kendisi istifade ettiği gibi başkalarına da infakta bulunsun. Cenab-ı Hak da ona bu infakına mukabil birine binle karşılık versin. Ancak bu insan hiç oralı olmamış, infakta bulunmadığı gibi bazen verse de onu da başa kalkmak, minnet etmekle iptal etmiştir. Oysa ki hem o mal hem de kendisi Allah'ın mülkü ve memlükü idiler. Onun bütün vazifesi Cenab-ı Hakk'ın malını tevzi etmekten ibaret iken o asıl mülk sahibi gibi insanlara minnet etme sevdasına düşmüştür. Bu ne büyük bir gaflet, bu ne korkunç bir düşüştür. Allah Celle Celaluhu ona mülk vermiştir ancak bu mülkte başkalarının da hakkı vardır. Halbuki bu insan cimrilik yapmakta verdiği zaman da başa kalkmaktadır. Oysa kendisini eza takip eden sadakadan ise hiç vermeyip güzelce savmak daha iyidir. Mennan aynı zamanda cimri insandır. Halbuki cimrilik insanı Allah'tan, cennetten ve diğer insanlardan uzaklaştırır, uzaklaştırır ve cehenneme yaklaştırır. Efendimiz bir hadislerinde cimri hakkında şöyle buyurmaktadır.
Cimri Allah'tan uzaktır, cennetten uzaktır, insanlardan uzaktır, cehenneme yakındır. Tirmizi 1.40 nolu hadis-i şerif. Hadiste belagat kaideleri açısından leffu neşri mürettep vardır. Yani onlara bakmaz ibaresi Mennan'a bakmaktadır. Zira ikisi de ortadadır. Birinci ve sonuncu ifadelerde yine birbirine bakarlar. Durum böyle olunca bu hadisten şöyle bir nükte anlamak da mümkündür. Nasıl ki Mennan dünyadayken insanlara rahmet nazarıyla bakmamış, onlarla ilgilenmemiş, bazen verdiğini de başa kalkmakla iptal etmiştir. Ahirette de bu yaptıkları cinsinden bir ceza ile karşılaşacak ve Cenab-ı Hak da ona aynı şekilde muamele edecektir. Kibir ve gururla yürüyen, eteklerini sürüyen, başkalarıyla konuşmaya tenezzül etmeyen insanlar da ahirette kendileriyle Cenab-ı Hakk'ın konuşmayacağını bilmelidirler. Bilmeli ve o cezaya götüren yollarda yürümemelidirler. Normal zamanlarda bile yemin etmek doğru değilken, yalan yere ve sırf dünyevi menfaat temini gibi hasis bir duyguya kapılarak yemin etmek ve böylece malına revaç kazandırıp onu satmaya çalışmak, bu da insanı yine karanlık akıbete doğru sürükleyen üçüncü tablodur ki onları temize çıkarmaz, tehdidi de bu hususa bakmaktadır. Üçüncü zümrede ticarette yalan söyleyerek kar etmeyi hesaplamış, yalan yeminlerle halkı kandıracağına inanmış insanlardır. Evet, azaba müstahak olan zümrede işte bunlardır. Rabbim ahir ve akıbetimizi hayır eylesin. Dürüst olan, doğru hareket eden, kibirden, gururdan, enaniyetten, haksızlıktan, hukuksuzluktan, Kur'an'ın ve sünnetin yasakladığı şeyleri terk eden kullardan olmamızı Yüce Rabbim nasip eylesin. Allah'a emanet olun, hoşça kalın değerli dostlarım.